Liseden şu anda mezun olacak on ikinci sınıflar iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ya da hazırlıklı okuyan öğrencilerimiz ise iki bin yirmi beş yılında liseden mezun olacaklar. Düşünün sonrasında bir de bunun ilkokul kısmının olduğunu değerlendirildiğinde. Bunların üzerine dört yıl koyduğumuzda, dört yıllık bir eğitimi koyduğumuzda işte üniversiteye geçiş yıllarını değerlendirdiğimizde iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dokuz yılında da üniversiteden mezun olacaklar. Bakın o yıldan mezun olduktan sonra bir öğrencinin kırk ile altmış yıl değer üretmesi bekleniyor. Benim zamanımda bu daha çok kırk yılı, kırktı. Yani hatta benden önceki jenerasyonlar, benim daha çok babamın, annemin olduğu dönemlerde insanların D N A'ları daha geç olduğu, yani daha erken yaşta vefatları olduğu için hatta böyle konuşmalar vardı sendikacıların, işte hemen işten mezara mı göndereceksiniz bizi diye tanımlanıyordu. Ama bugün iki bin yılı öncesi doğan bizim e, jenerasyonda e, görülen kısım şu: e, iki bin öncesi doğanların en az yüz beş yüz onu zorlayacağı ama iki bin sonrası doğanların ise yüz on yüz on beşi zorlayacağı konuşuluyor. Bu anlamda çok önemli bir geçiş var. D N A'larda e, değişim var. seksen iki seksen üç yaş sonrası yaşlılık olarak kabul ediyor. Bundan önce emeklilik yaşı altmış beşti. Şimdi ise halihazırda belki emeklilik yaşı Avrupa ve Amerika'da daha geç, Türkiye'de altmış beş. Mutlaka ve mutlaka seksen üç yaşını artık sonrasını yaşlı olarak nitelendiriliyor. Bu nedenden dolayı ben mezuniyetim, Boğaziçi Üniversitesi mezuniyetim sonrasında, ilk üniversite mezuniyetim sonrasından otuz bir yıl geçti. Şaka gibi otuz ikinci yıla doğru gidiyorum. Bu inanılacak gibi bir konum değil. O yüzden de e, en önemli ajandalardan bir tanesi gerçekten gençlerin uzun vadeli bir eğitim almalarını sağlamak ve bu anlamdaki bu değişime hazır oluyor, hazır tutuyor olmamız gerekiyor. Bir o kadar da şu anda aramızda iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört üniversite mezunları olabilir. İşte bunlar da bu sene mezun oluyorlar veya düşünün iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yılı mezunları olabilir. Bunlar da yine aynı şekilde planlama yaparlarken önlerindeki değer üretme yılını kırk ile altmış yıl olarak değerlendirin. Aranızda anne ve baba olarak bile değerlendirdiğinizde, kendi hayatınızı revize ettiğinizde iki bin, diyelim ki iki bin on ya da iki bin beş mezunusunuz. Bu anlamda görüp değerlendiriyor olmanız gerekiyor. Bu çok önemli ajandalardan bir tanesi. Evet, o yüzden biz ne yapıyor olmamız lazım? Gerçek anlamda geleceğe doğru bir randevumuz var aslında. Nedir? Bugünkü e, jenerasyonun en önemli ajandalarından bir tanesi eğitimi e, değerlendirip görmek ve buna göre de şekillendiriyor olmak. Halbuki son durum nasıl? Son durum işte Covid'i yaşıyoruz. Hala yeni açıldık. Hala Covid'in çok büyük etkileri var.
Covid'in hemen arkasından inanılmaz büyük bir durgunlukla karşı karşıya kalacağız. Bunun bir sürü durgunluk olmasın, recession olmasın diye inanılmaz büyük bir çaba var. İşte bir nokta dokuz, iki nokta üç, arkasından altı trilyon dolar gibi bir rakamı Amerika Birleşik Devletleri para gücü olduğu için basıyor. Bütün Japonya'sından İngiltere'sine, Avrupa'sına kadar basıyor. Paraları güçlü olduğu için bunu basabiliyorlar ama bizim gibi parası daha zayıf olan ülkeler ise bu anlamda ciddi sıkıntıyla karşı karşıya. Bugün öyle bir noktadayım ki bunu çok net olarak görüyorum. Öğrencilerimizin bir kısmı gerçek anlamda özel okullarda okuyanlar, ailelerinin özel okulları ödeyemediklerini görebiliyorum. Okulların pahalanması sonrasında birçok ajandanın değiştiğine rastlayabiliyorum. O yüzden birçok anlamda ekonomiyle ilgili birçok olaya karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ama daha da önemlisi aslında çok yakın bir zamanda karşımıza çıkacak küresel ısınma. Küresel ısınma ile ilgili olarak iki bin yirmi bir sonrasında yoğunluklu olarak çok büyük bir problemle karşı karşıya kalınacağını, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte ise bunun çok birinci derecede hissedileceğini, hatta dahası var sevgili aileler, sevgili gençler, bir milyar insanın aynı bir zamanlar e, Orta Asya'da Türklerin e, göç ettiği gibi e, yine bir milyar insanın göç edebilme imkanının oluşacağını, bu nedenden dolayı da düşünün beş milyon insan Suriyeli geldi, ne kadar büyük değişimi ve karmaşa oldu. Aynı durumu e, dünyada önümüzdeki dönemde bekleniyor ve on üç Türkiye büyüklüğünde nüfusuna sahip e, insan toplulukları e, susuzluktan dolayı, belli bir şekilde iklim değişikliklerinden dolayı göç bekleniyor. O yüzden bu da aynı zamanda karşılaşılan bir konu. O yüzden biz eğitimciler olarak, konunun uzmanları olarak ne yapmamız lazım? Var olan olayları, karşıdan gelecek olan problemleri önceden e, aynı bir meteoroloji gibi, uzmanı gibi önceden haber vermek ve bu konuda da aileleri ve gençleri uyandırıyor olmamız gerekiyor.